Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saatte nereye gidiyoruz?
Paris'e gidiyoruz. Evet arkadaşlar, sizin de duyduğunuz gibi bugün sizlerle birlikte Paris'e gidiyoruz. Umarım güzel geçer. Ee, <laughs> çok heyecanlıyım çünkü yani kaç yıl oldu? beş altı yıl oldu gitmedik ve oradaki işte kuzenlerimi, e, anneannemi vesaire çok özledim. Ve <laughs> şimdi bugün onları göreceğiz. İşte ilk başta havalimanından dört uçak değiştireceğiz. E, gidiş dönüşle birlikte. Gidik, gittiğimiz zaman e, İstanbul'da işte İstanbul'dan İstanbul'a kadar e, bir buçuk saat.
İki.
Sonra İstanbul'dan da Fransa'ya üç, üç buçuk saat falan. O, e, oraya saat yedi buçuk gibi varacağız. Böyle. <laughs> Zaten o zaman hiç uzatmadan direkt videoya geçeyim. Zaten sen hemen kombinle tanıt istersen.
Arkadaşlar gri bir tane aldım. Bu crop mu sayılıyor bilmiyorum. İki, ikisi de takım. Şuradan zin zinciri var. Açılıyor. Burada iki tane cebi var. Şapkası yokmuş. Burada bir tane eş, eşofman gibi bir şey var. Cepleri var, bu kadar yani. Bir de rahat kumaş acayip.
Evet, ben daha giymedim çok üşengeç biri olduğum için. O zaman ben giyip geleyim. Arkadaşlar ben üstüme şöyle oversize bir üst aldım. Altıma da şöyle bir eşofman aldım.
Kapatayım.
O zaman kapıyı kapatmaya gitti. Şöyle gri kumaş gibi ama böyle şey güzel bir şey. Sonra saçlarımı açık bırakacağım. Yanıma bir tane toka lastik almıyorum. Zaten göstermişti. O zaman havalimanında görüşürüz. Arkadaşlar havalimanına geldik şu an. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde Dila da burada. Şöyle burada şu şekilde hava.
Evet.
Ee, burada böyle sandalyeler.
Uçağın gel gelmesini bekliyoruz.
Evet.
Uçağımızı.
Yani ne diyeyim size, çok mutluyum. <laughs> Umarım güzel geçer. Arkadaşlar uçağımız geldi şöyle.
Evet arkadaşlar.
Dur nerede ya? Uçak gözükmüyor. Hı.
Bak bunlar çok iyi görünüyor.
Uçağımız şöyle.
Aa çok güzel görünüyor. Çok güzel. Neyse arkadaşlar uçakta görüşürüz.
Çok güzel ya. Arkadaşlar uçaktayız. Şu an gördüğünüz gibi kalkış yaptı uçak. Bulutlar var. Gördüğünüz gibi. Umarım güzel geçer. Şöyle burada da Zana var. Şöyle hemen göstereyim. Benim yani erkek.
Çok keyifli. Evet arkadaşlar, eee, şimdi İstanbul'dayız. Havaalanındayız İstanbul'un. Eee, diğer e, uçaktan indik. Şu an İstanbul Havaalanı'ndayız. Bu şekilde. Böyle etrafta gördüğünüz gibi. İstanbul Havaalanı burası bayağı büyükmüş bu arada. <laughs> Öyle yani daha uçağımızın kalkmasına daha bir yarım saat, bir saat falan var. Onu bekliyoruz. Değil mi? Oturduk işte. Heyecanlı mısın?
Korkuyorum.
Neyden? Neden?
Mardin'den İstanbul'a geldiğim uçak arkadaşlar kalktığında şöyle bak. Yavaş gidiyor sonra uçuyor havaya kalkıyor.
Yok ya ben yani çünkü o kadar korkmadım ya. <laughs> O sırada uçaktaki halim. Seni uçakta bir videonu çektim bu arada gizlicene.
Gerçekten.
Evet, bunu buralara bir yerlere eklerim. <laughs> O zaman ne zaman uçağa?
Uçakta.
Aynen uçağa falan birlikte görüşürüz. İşte bu uçaktan sonra işte Paris'e saat kaç saat uçak var? Üç buçuk saat falan. Bu bir buçuk saatte biz işte sıkılmaktan öldük vesaire falan. Bu üç buçuk saat, üç katı. Ee, nasıl dayanacağız?
Biz bir buçuk saat, saat saatte geberdik.
Neyse o zaman görüşürüz.
Evet arkadaşlar biz, biz şu an Paris'teyiz. Uçaktan indik. Değil mi Diler?
Hı hı.
Gelin.
Uçaktan yeni inmedik, sana yarın oldu.
Evet. Dün akşam çekemedik biraz geç olduğu için. Otur.
Oturayım ha.
Tamam geçmez seni görsünler. Merhaba. Evet işte arkadaşlar sonradan birazdan Eyfel Kulesi'ne gidelim mi? Hiç Eyfel Kulesi'ni gördün mü? Hı? Söyle. Hı? Burada Emir, Emir, Emir bak.
Bir bakayım.
Neyse arkadaşlar sonra ben kahvaltıda falan görüşürüz. Bay bay. Merhaba arkadaşlar. Evet biz şimdi e, şu an Paris'teyiz. Akşam çekemedik çünkü daha yeni geldiğimiz için biraz geç uykumuz da çok vardı. O yüzden şimdi Paris'teyiz. Birazdan belki dışarı çıkarız, çok az ihtimal. Değil mi Emir?
Neyse neyse arkadaşlar, o zaman böyle öğlen falan görüşürüz. Bye.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Mut- umarım mutlusunuzdur. Biz çok mutluyuz kuzenlerimizi gördüğümüz için. <laughs> Çok özlemiştik onları. Yani şu an Paris'teyiz. Daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Aa.